Çok istekli ve e, karakterli bir oyuncu grubuna sahibiz. Şu anda e, ciddi bir hazırlık içerisindeyiz. Bu milli maç arası bizim için çok önemli. Hem oyuncuları yakından tanıma hem istediklerimizi sahaya yansıtma açısından. E, iyi bir çalışma ortamı var. Şu anda e, hava da gayet iyi. E, İnşallah e, bu arayı çok iyi değerlendirip e, Denizlispor'a, Denizlispor maçına hazırlanacağız. Ligdeki bütün takımların e, hem maçlarını hem e, takımların kendi içerisindeki analizlerini yapıyoruz. Yapmıştık. E, Denizlispor'da çok yakından takip ettiğimiz bir takım. E, şu anda e, son maçlarına baktığımız zaman e, belki biraz geç e, toparlanan bir takım. E, sezona geç hazırlanan bir takım ama şu anda ritmini bulmaya başladı. E, çok kaliteli e, oyunculara sahipler. E, biz de hazırlıklarımızı ona göre yapıyoruz. E, öncelikli olarak e, kendi içimizde yapmamız gereken değişiklikler var. E, hem taktiksel hem e, oyun sistemi anlamında. Onları tamamladıktan sonra e, rakibe de uygun şekilde hazırlıklarımıza devam edeceğiz. İnşallah iyi bir başlangıç yaparak sezonun geri kalanına e, hazırlanırız diye düşünüyorum.